Bugünkü konuya geçmeden önce, geçen yüzyıldaki önemli politik ve sosyal gelişmeleri hatırlamak faydalı olacaktır. Bu gelişmeler sayesinde geçmişteki insanlık dışı zulümleri geriye dönüp kınayabiliriz. Geriye bakarak herkesi kucaklayan ve güvenli bir dünya yaratmada kaydettiğimiz ilerlemeyi görebiliriz. Tarih boyunca her zaman lezbiyen, gay, biseksüel, trans ve queer topluluğuna ait olan insanlar olmuştur. Antik çağlarda eşcinsel ilişkiler yaygındı ve evlilik dışında erkeklerin hem erkek hem de kadın sevgilileri olması kabul edilebilirdi. Nüfusu kontrol etme yolu olarak kabul edilen eşcinselliğin kabulünü demokrasiye ve baskısını da zorbalığa benzetmiştir Platon. Heteroseksüellik ve eşcinsellik terimleri on dokuzuncu yüzyıla kadar oluşturulmadı ve Orta Çağ'da bu terimlerin anlaşılması yoktu. Orta Çağ Avrupa'sında kimse kendisine veya başkasına eşcinsel, heteroseksüel, lezbiyen, transseksüel veya biseksüel demezdi. Sadece normal ve anormal olarak kabul edilen cinsel davranış vardı ve neyin normal olduğuna o dönemde Hristiyan kilisesi karar verirdi. Büyük ölçüde Orta Çağ'da kadınlar arasındaki aynı cinsiyetli ilişkiler hakkında pek çok tarihi kaynak yoktur, ancak döllenmeyle sonuçlanmayan her türlü seks eylemi livata olarak bilinirdi. Aslında kilise her türlü cinsel ifadeye karşıydı. Haydi zamanda geriye gidelim ve Orta Çağ'da eşcinselliği inceleyelim. Orta Çağ deliliğine hoş geldiniz. Justinyen altıncı yüzyıl boyunca hüküm süren Bizans İmparatoru Justinyen, eşcinsellikten son derece nefret ediyordu ve sonuç olarak birçok yasa çıkardı. Şöyle dedi: bazı erkekler doğaya aykırı utanç verici arzular ve eylemler tarafından ele geçirildi. Homoseksüelleri sel ve depremlerden sorumlu tutarak doğal felaketlerin lezbiyenler ve eşcinsel erkekler yüzünden Tanrı'nın gazabı olduğunu bugünkü Hristiyan sağcılarına benzer şekilde iddia etti. Ayrıca özellikle erkeklere yönelik olan ve cinsel organların sakatlanmasını içeren zalimce ve şiddetli cezalar önerdi. Konstantinopolis halkı altıncı yüzyılda büyük acılar çekti. Veba salgını nüfusunun yüzde kırkını yok etti ve ayrıca birkaç depremle sarsıldı, bu da daha fazla ölüme neden oldu. Justinian'ın askeri fetihlerinde başarılı olması için genç, fit savaşçılara ihtiyacı vardı. Bu nüfusun hızla artmasıyla mümkün olabilir, aynı cinsiyetten çiftler ise üreyemezdi. Sodom. Kilisenin eşcinselliği kınaması aslında on birinci yüzyılda Codex Justinianus'tan sonra tekrar görülmeye başladı. İmparator Justinian'ın hukuki teorileri Bologna Üniversitesi'nde yeniden gün yüzüne çıkarıldı. Bu durum, eşcinselliğe yönelik tutumları ve cezaları canlandırarak Avrupa'nın duygularını ve uygulamalarını etkiledi.
O zaman kilise kendisi sürekli eleştirinin odak noktası haline geldi. Yüzyılın ortasında Peter Damian, Papa Leo Nomi için Gomorrah Kitabı adlı metni yazdı. Damian bir kardinal ve kilise doktoruydu. Ayrıca kleronun ahlaki bütünlüğü ve bağımsızlığı ile ilgili olan ve Papa Gregory yedinci tarafından yönetilen Gregorian reformunu şekillendirmeye yardımcı olan önemli bir figürdü. Metinde Damian, tek başına mastürbasyon, karşılıklı mastürbasyon, aynı cinsiyetten iki partnerin bacakları arasında seks ve en iğrenç olduğunu iddia ettiği anal seks olmak üzere dört kategoriye ayrılan eşcinselliği listelemiştir. Tuhaf bir şekilde oral seks listeye dahil edilmemiştir ancak Damian, eşcinselliği hayvanlarla cinsel ilişkiden bile daha kötü olarak kabul etmiştir. Damian, klerlerin kötü davranışlarının öfkeli halkı şiddete kışkırttığına inanıyordu. Eşcinsellerin rahip olmaması, rahiplik yapanların da görevden alınması gerektiğini belirtti. Papa Leo, klerler için bekarlığı destekledi ve tüm kötülüğün kınanması gerektiğini kabul etti ancak uzun bir süre boyunca tekrar tekrar suç işlemişlerse klerleri dışlama fikrini reddetti. bin yüz ikide Canterbury'li Anselm Londra Konseyi'ni topladı. Gregorian reformunu başlattı ve kutsal emirlerde bulunanları bulunanları evlilik, sarhoşluk ve zinadan men etti. Konsey eşcinselliği kınadı ve suçlu bulunan din adamlarının düşürülmesine karar verdi. Kilise dünyasındaki bu bekarlık girişimi muhtemelen eşcinsel eylemlere karşı tiksinti geliştirmeye ve beslemeye yardımcı oldu. Ve sonuç olarak sahte bekarlık tarafından oluşturulan duygusal çatışmalar insanlar arasında eşcinselliğe karşı mantıksız bir öfkeye yol açtı. Para her zaman denklemin bir parçasıydı. Kilise daha zengin oluyordu ve eğer bir rahip evli ise sadakati kiliseyle ailesi arasında bölünecekti. Ölümünde bir din adamının sahip olduğu herhangi bir para ve mülkü kiliseye bırakmak yerine hayatta kalan eşi ve çocuklarına bırakması daha olasıydı. Bu arada kutsal topraklarda Kral Baldwin Dokuz ve Kudüs Patriği Warmund önderliğindeki Nablus Konseyi Sodomi'yi cezalandıran bir kanon hukuku oluşturdu. Ortaçağ hukukunda ilk kez belirdiler. sekizinci kanon, aktif ve pasif yetişkin sodomilerin kazığa bağlanıp yakılmasını öngörüyordu. Eğer pasif taraf ya yaşlı ya da bir çocuksa, dokuzuncu kanon sadece aktif tarafın yakılması ve pasif tarafın tövbe etmesi gerektiğini belirtir. on birinci kanona göre bir sodomite tövbe ederse cezadan kaçabilir ancak ikinci kez sodomite olduğu tespit edilirse tekrar tövbe etme şansı verilir ancak daha sonra sürgün edilir. Hristiyan mistik ve çok yönlü bilim insanı Hildegard von Bingen, Aziz Peter Damian'ın ölümünden yedi yıl sonra doğmuştur, görüşlerini iddia etmiş ve bunları Skyvius olarak bilinen resimli bir eserde kaydetmiştir. İkinci kitap, Tanrı'nın kadınlar arasındaki eşcinsel ilişkileri nasıl kınadığını ve bir kadının başka bir kadınla erkek rolünde birleşmesinin şeytani olduğunu anlatıyor.
Görüşümde en iğrenç olanıdır ve böyle birine bu kötü eylemde kendini tabi kılan kadın da öyledir. on üçüncü yüzyılın sonlarında Dominikan rahibi ve teolog Thomas Aquinas doğa hukukunun savunucusuydu. Yeni hayatın cinsel ilişki yoluyla yaratıldığına ve bunun aynı cinsiyetten bir ilişkide mümkün olmadığına inanıyordu. Homoseksüelliği doğaya aykırı bir ahlaksızlık ve günah olarak gördü. Hayvanilikten sonra ikinci sırada yer verdi. Aquinas'ın öğretileri Katolik kilisesini derinden etkiledi. Onlar için ana endişe, bu durumda homoseksüellik olan sosyal sapmanın riskiydi, yani diğer erkeklerle cinsel ilişkiye giren erkeklerdi ve bu yüzden sapkın alışkanlıkları olduğu gerekçesiyle kınandılar ve zulüm gördüler. Şövalyeler şövalyelerin eğitildiği durumlar soylu gençler arasında bir yakınlığı teşvik etmiştir. Kardeşçe birlikte yaşamaları ve yaşça büyük bir erkek tarafından eğitilmeleri öğretildi. Yaklaşık on bir yaşından itibaren her yılı birlikte geçirdiler. Bazen birim, uygun evlilik partnerleri bulunamazsa otuzlu yaşlarına kadar, hatta daha uzun süre bir arada kalırdı. Hospitallerler veya tapınak şövalyeleri gibi bekaret yemini eden birkaç monastik şövalye düzeni vardı. Tapınak şövalyeleri güçlü, çok zengin ve haçlı seferleri sırasında sadece papaya bağlı en yetenekli savaşçılardan biriydi. Ancak onların çöküşü Fransa Kralı Philip'in elinden geldi. bin üç yüz yedide Papa Clement the Fifth, eski, dışlanmış bir üyenin örgüte karşı iddiası üzerine Templarların davranışlarına yönelik bir soruşturmada kraldan yardım istendi. Kral bu suçlamayı ele aldı. İngiltere'ye karşı savaş nedeniyle borç içindeki Fransa, Yahudilerin varlıklarına el koyup onları sürgün ettikten sonra şimdi Templarlara yöneldi. Cuma günü on üç Ekim'de Paris'teki Büyük Usta Jacques de Molay dahil Templar şövalyelerinin tutuklanmasını emretti. Orta Çağ'da düzeni karalamak isteyenler onları o dönemin en iğrenç suçlarıyla suçladılar. Bunlar arasında Hristiyanlığı inkar etmek, haça tükürmek, ahlaksız öpüşme ve eşcinsellik, dolandırıcılık, yolsuzluk ve putperestlik vardı. Görünüşe göre papazlar gibi tamamen erkeklerden oluşan her grup biraz şüpheyle karşılanıyordu. Tapınak şövalyeleri yargılandığında çoğunlukla Fransa ve İtalya'da işkence görenlerin suçlarını itiraf etmeleri şaşırtıcı değil. İrlanda, İngiltere ve Kıbrıs gibi diğer Avrupa ülkelerinde ise itiraflar daha azdı. Ve on dördüncü yüzyılda tapınak şövalyeleri hakkında yapılan kontrolsüz homoseksüellik iddiaları muhtemelen yanlıştı, ancak diğer şövalye grupları ve homoseksüellik arasındaki bağlantı, aynı cinsiyet ilişkilerinin İngiltere ve Avrupa'daki şövalyeler ve soylular arasında erken ve yüksek orta çağlar boyunca yaygın ve kabul gördüğünü düşünmeyi mümkün kılıyor.
Zulüm. Katarya dini on birinci yüzyılda ön plana çıktı. on üçüncü yüzyılda Katharlar Güney Fransa'nın Languedoc bölgesinde baskın inanç olmuştu. Katharlar vejetaryen, cinsiyet eşitliğine inanan, sade yaşam süren, ötanazi, doğum kontrolü ve eşcinselliği sorun etmeyen bir toplumdu. Doğal olarak Katolik Kilisesi bu öğretileri kutsallara hakaret olarak gördü. Bu, zulmedenlerin onları livata suçlamasına yol açtı. bin iki yüz sekizde Papa üç Innocent onlara karşı bir haçlı seferi emretti. On yıllar süren zulüm boyunca Avrupa'nın dört bir yanından binlerce Katar, rütbe, yaş veya cinsiyet ne olursa olsun ya kılıçla ya da toplu yakmalarla katledildi. bin iki yüz otuzda Fransız teolog ve kanon Jacques de Verti Paris şehrinin sodomilerle dolu olduğunu anlattı. Şöyle dedi, alıntı, fahişeler geçen papazları zorla sokaklardan genel evlere sürükledi. Bir metresi olan her adam yüksek saygı gördü. bin iki yüz doksan ikide Paris Üniversitesi'ndeki bir eşcinsel skandalı nedeniyle çok sayıda öğretmen ve öğrenci okuldan atıldı. Erkek fahişelik, lezbiyenlik ve trans bireyler Venedik ve Roma'da görülürken, Parma'da rahip ve tarihçi Salim Bene'de adam, on üçüncü yüzyıl boyunca eşcinselliğin özellikle bilim insanları, memurlar ve rahibeler arasında yaygın olduğunu söyledi. on üçüncü yüzyılda İspanya'da Kastilya ve Leon'un Alfonso X'i, Avrupa'da ilk kez doğaya karşı işlenen günahlar için hadım etme ve taşlama cezasını çağıran bir hüküm çıkardı, bu sodomiyi de kapsıyordu. Bu dönemde Tanrı'ya karşı işlenen diğer suçlar için verilen cezalarla karşılaştırıldığında eşcinsellere verilen bu acımasız cezaların orantısız olmadığı söylenebilir. Zina gibi aşırılıklar için uzuvların kesilmesi yaygındı. Ve küfür? Fransa bin iki yüz yirmi altı yılında eşcinsel ilişkileri suç saydı. Cezası ilk suç için klitorisin veya testislerin alınması ve ikinci bir ihlal için göğüslerin veya penisin kesilmesiydi. Üçüncüsü kazığa bağlanıp yakılma cezasını gerektiriyordu. on yıl sonra Louis Nome anal seksin ölüm cezası gerektiren bir suç olduğunu belirledi. Ayrıca yakılarak cezalandırılabilirdi. Ve bin iki yüz doksan iki yılında şimdiki modern Belçika'da aynı cinsiyetten iki kişiye yönelik bir eylem için Batı Avrupa'daki ilk idam gerçekleştirildi ve bin dört yüz otuz iki yılında Floransa, sodomi suçlarını yargılamak için özel bir mahkeme kurulan ilk Avrupa şehri oldu. Sonraki yetmiş yıl boyunca şövalyelerin görevlileri on binin üzerinde erkek ve çocuğu suçladı, en az iki binini ek cezalardan para cezası ödeyerek kaçındı. Bugün büyük politik hareketlerin dünyanın birçok yerindeki bu baskıcı yasaların çoğunu tersine çevirdiği için sadece minnettar olabiliriz. Ancak geriye bakıp bu zamanın kötü eylemlerini incelemek önemlidir. Bu Ortaçağ Deliliği bölümünü izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Her hafta yeni videolar paylaşıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.